Bir Kediden Dinleyin'e hoş geldiniz. Bugün evlerdeki en sevimli, en masum iki üyeyi konuşmaya devam ediyoruz. Kediler ve insan bebekleri. İlk videoda fiziksel benzerlikleri, yani o sevimli yüz ifadelerini ve ses tonlarını konuşmuştuk. Hatta neoteni denen o ilginç kavramı da öğrenmiştik. Şimdi sıra geldi kalplerin diline. Bu bölümde kedilerle insan bebeklerinin duygusal bağ kurma, güven ve sevgi konusundaki benzerliklerini konuşacağız. Oksitosinin etkisi, bağlanma tipleri ve oyun yoluyla öğrenme gibi konulara dokunacağız. Hazırsanız başlayalım. Kediler ve insan bebeklerinin psikolojileri ve davranışları da şaşırtıcı derecede benzer. Hadi bakalım neymiş bunlar? Başlık başlık inceleyelim. O küçücük canlılar, kediler ve insan bebekleri, yaşamlarının ilk dönemlerinde tamamen bir bakıcıya bağımlıdır. İnsan bebekleri anne babasına, kediler ise anne kedilerine ya da evcil olduklarında onlara bakan insana bağlanırlar. O küçücük kalpleri onları sever. Ama ya bakım verenlerinden ayrı kalırlarsa, hem bebekler hem de kediler güven duydukları bu figürden ayrıldıklarında kaygı belirtileri göstermeye başlar. Yavru kediler annelerinden ayrıldıklarında stres yaşar, o incecik sesleriyle miyavlayarak onu çağırırlar. Aynısı anne babalarından ayrılan bebekler için de geçerlidir. Her iki minik canlı da kendilerini güvende hissetmek için bir bakıcıya ihtiyaç duyar ve ayrılık anında verdikleri tepkiler oldukça benzerdir. Ağlayarak ya da miyavlayarak çağırırlar. İnsan bebekleri ağlama, huzursuzluk, uyku bozulması yaşarlar. Yavru kediler sürekli miyavlama. Yetişkin kediler miyavlama, kapı önünde bekleme, iştah azalması, bazen tuvalet düzeninde değişiklik. Bu davranışlar beni bırakıp gitme, geri dön deme şeklidir ve bağlanmanın gücünü gösteren psikolojik tepkilerdir. Yanlarına döndüğünüzde hissettikleri o rahatlama ve huzur duygusu, kediler ve bebeklerin aralarındaki en masum ortak yanlardan biridir. Bu bağ, güven duygusunun temelidir. Oregon Devlet Üniversitesi'nde iki bin on dokuz yılında yapılan araştırmalara göre, kediler de tıpkı insan bebekleri gibi güvenli bağlanma ve kaygılı bağlanma tipleri sergiler. Yani kediler de insan bebekleri gibi bakıcı yanındayken rahatlar, uzaklaşınca stres yaşar, döndüğünde yeniden sakinleşirler. Bu biz kedilerin sadece alışkanlıkla değil, duygusal bağ kurarak güvendiğini gösterir.
Şimdi biraz da oksitosin etkisinden bahsedelim. Oksitosin, beyinde üretilen ve hipofiz bezinden salgılanan bir hormondur. Genellikle aşk hormonu ya da bağlanma hormonu olarak adlandırılır. Güven duygusu hem kedide hem de bebekte beyinde bir oksitosin döngüsü oluşturur. Kendisini güvende hisseden canlı daha sakin davranır. Sakin davranış bakıcının ilgisini sürdürür. Bu da güven duygusunu güçlendirir. Bağlanma bir döngüdür. Güven, korunma, sakinlik. Kısacası güven korunma hissini getirir. Korunma hissi güveni derinleştirir. Bu karşılıklı etkileşim hem kedilerde hem insanlarda sevginin biyolojik temelidir. Eğer buraya kadar keyifle izlediyseniz şimdi tam yeri. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü birazdan kedilerin oyunla nasıl öğrendiğini ve sevgiyi nasıl ifade ettiğini konuşacağız. Şimdi en eğlenceli ortak noktaya geldik. İnsan bebekleri oyunla dünyayı keşfeder, bedenini ve sosyal sınırlarını tanır. Kediler de aynı şekilde oyun aracılığıyla hem avlanma becerilerini hem de sosyal sınırları öğrenir. İlginçtir, kediler insanlarla oynarken tonlarını ayarlar. Tıpkı bebeklerin farklı kişilerle farklı oyun tarzları geliştirmesi gibi. Bu minik canlılar yanlış bir şey yaptığında onlara doğruyu öğretmenin en etkili yolu pozitif pekiştirmedir. Sakın ceza yoluyla ders vermeye çalışmayın. Tıpkı bebekler gibi kediler de en iyi sevgiyle öğrenir. Kedilere sevgiyle, tutarlı ve nazikçe yaklaştığınızda kuralları çok daha hızlı öğrenirler. Bağırma ya da cezalandırma her iki durumda da korku ve direnç yaratır. Hem kediler hem çocuklar sevgiyle büyür, sevgiyle öğrenirler. Gördüğünüz gibi kediler ve insan bebekleri yalnızca sevimlilikte değil, sevgiyi ve güveni yaşama biçimlerinde de birbirine çok benziyor. Bir sonraki bölümde, yani bölüm üçte, merak, empati, dokunma, rutinler ve güven dili gibi daha derin psikolojik benzerlikleri keşfedeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü asıl duygusal kısım şimdi başlıyor. Hoşça kalın.